Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün matematikte üslü sayılar konusunu bitireceğiz. Üslü sayılar konusu gerçekten matematikte çok önemli bir yer teşkil eden altıncı sınıftan üniversite hazırlığa kadar ki her yılda karşınıza çıkacak oldukça önemli bir konu. Şimdi bugün konu. Şimdi bugün biz bu videomuzda üslü sayıları biraz daha L G S'ye hazırlık, daha temel anlamıyla ele alacağız. Şimdi üslü sayılar ne demek? Öncelikle hemen buraya bir bakalım. Şimdi üslü sayılarda bir taban sayımız var. Bir de bu taban sayının hemen üzerinde yer alan, biraz daha küçük olarak yazılan üs dediğimiz taban sayısını üssün değeri kadar olan sayıyla yan yana yazıp çarpmak suretiyle elde edeceğimiz bir sonuç var. Şimdi burada mesela beş üzeri dört ifadesi yer almakta matematiksel olarak. Buradaki beş üzeri dört ifadesinde beş rakamına matematikte taban sayısı diyoruz. Üzerindeki dört ise bu sayının kuvveti, yani üs ifadesi. Şimdi bu beş üzeri dört, beşin dördüncü kuvveti olarak da okunu, okunmakta ve beşin dördüncü kuvveti beş üzeri dört olarak da söylenmektedir. Şimdi yine burada üç üzeri iki, buradaki iki ifadesi üslü ifadeyi, kuvveti, üç ise taban sayısını bizlere göstermektedir. Şimdi üslü sayılar ne demektir? Üslü sayılar bir sayıyı üzerindeki üslü ifade kadar yan yana yazılıp çarpılma durumudur arkadaşlar. Konumuza girecek olduğumuzda ise hemen kısa kısa ilk etapta başlayacağınız bazı basit pratikler yapmaya başlayalım. Şimdi burada beş üzeri iki ifadesi var. Öncelikle okunuşu beş üzeri iki, beş üssü iki, beşin karesi olarak. Üslü ifadeye yazılan iki, tabana hangi sayı yazılırsa yazılsın her zaman taban sayısının karesi. Eğer üç yazılacak olsaydı taban sayısının küpü olarak isimlendirilecekti. Peki beş üzeri iki ifadesi ne demek arkadaşlar? beş üzeri iki ifadesi beş çarpı beş, yani iki tane beşin yan yana yazılıp çarpılması demek. beş üzeri iki, iki tane beşin yan yana yazılıp çarpılması, yani beş çarpı beş eşittir yirmi beş demektir. iki tane beşin yan yana yazılıp çarpılması burada görmüş olduğunuz Matematiksel ifadede. Üslü sayıları rahat bir şekilde anlayabilmek, üslü sayılarla ilgili sorular çözebilmemiz için öncelikle çarpma işlemini ezbere çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burayı da geçtikten sonra hemen örneklerimize gelelim. iki üzeri iki yani iki çarpı iki eşittir dört. Yani iki adet ikinin yan yana yazılıp çarpılması. üç üzeri iki yani iki tane üçün yan yana yazılıp çarpılması yani dokuz. dört üzeri iki, iki tane dördün yan yana yazılıp çarpılması on altı. iki üzeri üç, üç tane ikinin yan yana yazılıp çarpılması yani sekiz. iki kere iki dört, dört kere iki görmüş olduğunuz gibi sekiz. iki üzeri dört, dört tane ikinin yan yana yazılıp çarpılması. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı olarak yazılmakta. on üzeri iki yani iki tane onun yan yana yazılıp çarpılması eşittir yüz. Bu basit girişten sonra
Üslü sayılarda onun katlarını geldiğimizde pratik yöntem olarak üst değeri kadar birin yanına sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu nasıl oluyor? Hemen bir bakalım isterseniz. Şimdi eğer on üzeri iki varsa burada onun yerine bir yazıyor, üslü ifade kadar sıfır yazıyoruz. Mesela on üzeri üç arkadaşlar biri yazdık, üslü ifadenin sayı değeri kadar sıfırı yazıyoruz. Yani on üzeri üç oluyor bin. Şimdi geldik <clears throat> sizler için burada e, tüm onun katlarını almış oldum. Yine on üzeri dört, biri yazdım dört tane sıfır. on üzeri beş, biri yazdım beş tane sıfır. on üzeri altı, biri yazdım altı tane sıfırı ekledim arkadaşlar. Şimdi üslü sayılarda toplama işlemine geldiğimizde ise üslü sayılarda toplama işlemi biraz önce üslü sayıları görmüş olduk. Burada iki üzeri iki dört, üç üzeri iki dokuz, dört üzeri iki on altı. Normal üslü sayıları yazdıktan sonra tek yapmamız gereken burada hepsini üslü ifadelerini yan yana yazıp çarptıktan sonra toplamak arkadaşlar.
Şimdi yine burada biraz daha pratik olarak toplama işlemine bir bakalım. Şimdi beş üzeri iki artı dört üzeri iki dedik. beş üzeri iki öncelikle nedir? beş çarpı beş, yani iki tane beşin yan yana yazılıp çarpılması. dört üzeri iki ise iki tane dördün yan yana yazılıp çarpılması. beş kere beş yirmi beş artı dört kere dört on altı. yirmi beş artı on altı kırk bir. Bu örnekte de tıpkı buradaki görmüş olduğumuz gibi bir örneğimiz var. Üslü sayılarda çıkarma işlemi ise toplama işlemindeki işlemin aynısını yapıyor. En son hesapta işlemimizi, rakamları çıkarıyoruz arkadaşlar. Mesela iki üzeri iki dört, eksi iki üzeri iki dört, dört eksi dört sıfır. dört üzeri iki eksi üç üzeri ikinin işlemi ise dört üzeri iki on altı, üç üzeri iki dokuz, on altı ile dokuzu çıkarıyorum yedi. beş üzeri üç eksi on üzeri iki, beş üzeri üç yüz yirmi beş eksi yüz, sonucum yüz yirmi beş eksi yüz eşittir yirmi beş. iki üzeri dört eksi iki üzeri üç, iki üzeri dört on altı eksi sekiz, on altı ile sekizi çıkardığımda sekizi buluyoruz. Geldik üslü sayılarda çarpma işlemine arkadaşlar. Hemen bir bakalım üslü sayılarda çarpma işlemi nedir? Burada iki önemli kuralımız olacak. Şimdi ilki, taban sayıları aynı olan sayıların üsleri toplanıyor arkadaşlar. Mesela örnekte olduğu gibi <clears throat> beş üzeri iki çarpı beş üzeri üç ifadesindeki üsleri hemen toplayalım. Şimdi burada taban sayılar aynı, üsler farklı olduğunda taban sayısını aynen yazıyorum, üsleri topluyorum. Yani beş üzeri üç artı iki, beş üzeri beş. Yani şu ifadenin sonucu beş tane beşin yan yana yazılıp çarpılması arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi geldik ikinci kuralımıza. Burada ne var? Üsleri aynı olan üslü sayılar çarpılırken tabanlar çarpılıyor ve ortak üs aynen yazılıyor. Biraz önce taban sayıları aynı, üslü sayıları farklıydı. Şimdi taban sayılar farklı, üslü sayılar aynı. Burada ne yapıyoruz? Hemen taban sayılarını aynen yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi parantez içerisinde üç çarpı beş, üssü olarak dördü alıyorum. üç kere beş on beş üzeri dört. Yani bu işlemin sonucu dört tane on beşin yan yana yazılıp çarpılması. Hemen buraya bakalım. Gördüğünüz gibi yine taban sayılar farklı, üslü ifadeler aynı olduğu için iki kere dördü çarpıyorum. sekiz üzeri iki. Yani şu ifadenin sonucu altmış dört arkadaşlar.
Üslü sayılarda bölme işlemine geldiğim zamansa ilk bilmemiz gereken önemli bilgi şudur. Tabanları aynı olan üslü sayılarda bölme işlemi yapılırken payın üssünden paydası üssü çıkarılır ve ortak tabana üs olarak yazılır arkadaşlar. Ne demek bu? Hemen kuralımıza bakalım. Şu kısımda gördüğünüz. Mesela burada taban sayıları gördüğünüz gibi aynı fakat üslü ifadeler farklı. Hemen ne yapıyorum burada? Taban sayısını alıyorum. beş ile dördü çıkarıyorum. Yani bunun sonucu iki üzeri bir arkadaşlar. Şimdi burada e, yine taban sayılarım aynı, gördüğünüz gibi üslü ifadelerim farklı. Taban sayımı aldım. Üslü ifadeleri kendi içerisinde çarptım. Bu işlemimin sonucu da dokuz oluyor arkadaşlar. Üslü sayılarda bölme işlemi yaparken önemli ikinci kuralımız ise üsleri aynı olan üslü sayılarda bölme işlemi yapılırken tabanlar bölünüyor ve ortak üs aynen yazılıyor. Şimdi burada buradakinden farklı olarak burada taban sayılar aynı iken bu kısımda burada taban sayılar farklı, üslü ifadeler aynı. Ne yapacağım? sekiz ile dördü böleceğim iki, üslü ifadeyi iki olarak alacağım. Yani şu matematiksel ifademin sonucu dört arkadaşlar. Burada ise <clears throat> otuz üzeri üç bölü on beş üzeri üç ifadesini ne yapacağım? otuz ile on beşi böleceğim. iki bulacağım. Sonra üslü ifademi aynen yazacağım. Yani buradaki ifademin sonucu sekiz arkadaşlar. Bugün matematikte çok önemli bir konu olan gerçekten üslü sayıları ele aldık. Temel bağlamda bilmeniz gereken üs nedir, kuvvet nedir ve üslü ifadelerin nasıl sonuca gitmemiz noktasındaki ilk e, işlemleri görmüş olduk. Daha sonra üslü ifadelerle toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapmış olduk. Bir başka videomuzda daha görüşebilme dileğiyle. Şimdilik hoşça kalınız.